Bugün YouTube kanalımızda doğada hem yaklaşan yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın anlam ve özetini hem de doğada sizlere kapalı dört duvar ışıklı stüdyolar yerine doğada böyle kayısı bahçelerinin, zeytin bahçelerinin, karşıda Toros Dağları'nın manzarasıyla sizlere yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın, yaklaşan yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın anlam ve önemini bahsedeceğiz. Bugün on iki Eylül iki bin on altı tarihinde tüm İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyoruz. Elbette sabahleyin erkenden kalktık, abdestimizi aldık, tıraşlarımız olduk, en güzel temiz elbiselerimizi giydik. Allah'ın huzuruna çıkmak için, Allah'ın huzurunda kulluk borcumuzu ödemek için sabahleyin erkenden camilere koşarak tüm İslam alemi olarak namazlarımızı kıldık. Hocalarımızın fetvalarını dinledik. Di-, işte vaazlarını dinledik. Kurbanlarımızı kestik. Kesemeyenlere de inşallah bir dahaki bayramda onların da kurban kesecek maddi güce erişmesi için dualar ettik. Yaklaşan yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın anlam ve özetini anlatmak için bugün doğada sizlere YouTube kanalımızda kayısı bahçelerini, zeytin ağaçlarını, doğa manzarasını Lodos'un da sesiyle anlatmaya çalışacağız. Özellikle on dokuzuncu asırdan sonra bin dokuz yüz on yılından sonra patlak veren Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşü sonrası son Osmanlı Padişahı Vahdettin Paşa'nın zevk ve aleme dalarak halkın istek ve taleplerini cevap vermedikte, vermeyince Anadolu'da tüm Osmanlı tarihinde halk ayaklanarak bir iç savaşa, bir kaosa dönüşmüştür. Nitekim düşman askerleri Anadolu'nun dört bir tarafını kuşattıktan sonra ana kale olan eskiden Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti de olan İstanbul'a, Topkapı Sarayı'na namluları bütün düşmanlar çevirdikten sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun ölüm derecesinde Türk süvarilerinden, Türk insanından bir askeri subay önder olarak bu subayın adı da Gazi Mustafa Kemal Paşa Atatürk, sonradan Atatürk lakabı da alan Gazi, Gazi Mustafa Kemal Paşa Anadolu'da, Sivas'ta, Samsun'da, Erzurum gibi yerlerde çıkartmaları yaparak, halkla toplantı yaparak, zamanın subaylarıyla, paşalarıyla yurdumuzu nasıl düşmanlardan, işgalden kurtarmak, kurtarırız diye tüm halkın desteğini arayışa çıkan Gazi Mustafa Kemal Paşa nitekim bin dokuz yüz on iki yıllarına başlayıp bin dokuz yüz yirmi bir yılında biten, yirmi yirmi bir yılında biten savaşlardan sonra, Büyük Çanakkale Zaferi'nden sonra, Büyük Gelibolu Zaferi'nden sonra, büyük düşmanı İzmir'e döktükten sonra Kütahya'da, Dumlupınar'da ordular ilk hedefimiz Akdeniz sözüyle Türk askerini yöneterek Çanakkale Zaferi'nde iki yüz elli bin ana kuzusu askerimiz şehit olarak bu Anadolu topraklarını düşmanlardan kurtararak yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunu, Türkiye Büyük Millet kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilk toplantısını yaparak Gazi Mustafa Kemal Paşa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunu ilk konu olarak yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz tarihini Cumhuriyet Bayramı kutlamaları olarak o günkü tarihi de resmi izin günü sayılarak bin dokuz yüz yirmi üç yılından beri Türk vatandaşları Türkiye Cumhuriyeti sınırları içindeki tüm kamu kurum, özel kuruluşlarda çalışan bütün S S K'lı, bordrolu çalışan kamu görevlileri yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda resmi izinli sayılmaktadır. Ancak yirmi dokuz Ekim çok önemli bir tarih olduğundan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönümü bayramı olduğundan, resmi bir bayram olduğundan yirmi sekiz Ekim tarihi de öğlen saat on ikiden sonra, yani gündüz on ikiden sonra bayram arefesi kabul edilerek yirmi sekiz Ekim Cumhuriyet yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç ile otuz Ekim tarihleri arası bir buçuk gün olarak, yani yirmi sekiz Ekim günü saat eğer on ikiyi geçtiyse, on iki buçuğu bulmuşsa, öğlen on iki buçuğu bulmuşsa Türkiye'deki bütün çalışanlar, kamu, kurum, özel kuruluşlar, özel sektörde çalışan tüm S S K ve bordrolu çalışan kişiler yirmi sekiz gün, yirmi sekiz Ekim günü öğlen saat birden yirmi dokuz Ekim tarihi de ilaveten bir buçuk gün resmi olarak izinli sayılmaktadır. İzinli olmaktadır. Çalışma Bakanlığı, Sosyal Güvenlik Bakanlığı Alo yüz yetmiş hattına danışarak biz bu yirmi sekiz Ekim gününün izinli olup olmadığını, resmi tatil olup olmadığını, bunun özel sektörde de geçerli olup olmadığını bir yetkiliye sorduk çağrı merkezinden. O yetkili de bize yirmi sekiz Ekim tarihi öğlen saat on ikiden sonra resmi tatil sayılarak yirmi dokuz Ekim'de dahil eğer çalışıyorsa kişi fazla mesai yapmış sayılarak, eğer hiçbir sendikal hakkı yoksa, sendika kaydı yoksa, sendikal hakkı yoksa, sıradan bir S S K'lıysa o gün bir buçuk günlük mesaisi yüzde yüz zamlı olarak maaşına ilaveten fazla mesai olarak, dikkat edin, fazla mesai olarak ödenmesi zorunludur. Ama Türkiye'deki maalesef fabrikalardaki çalışan işçilerimiz, kardeşlerimiz bunu bilmiyor. Onlar sanıyor sadece yirmi dokuz Ekim tarihini Cumhuriyet Bayramı olarak kutlandığından yirmi sekiz Ekim tarihinin öğlende saat birden sonra resmi tatile girdiğini maalesef birçoğu çalışan işçi kardeşlerimiz bunu bilmiyor. Bunu bilmediğinden fabrikatörler de bu bilgisizlikten dolayı Bunu fırsata dönüştürerek maalesef birçok özel kuruluşlarda o gününü normal mesai ücreti öderek çalışanlara normal çalışmış gibi ödemektedir. Bugün YouTube kanalımızda yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın anlam ve özetini ve yirmi dokuz Ekim'in kaç gün tatil olduğunu sizlere anlatmaya çalıştık. Hoşça kalın.